Oo, üst baş değişmemiş.
Ya bu gece tavlarsın ya hiç demiştin, unuttun mu?
Vallahi alkış. Ama izninle e, Küçük Prens'in çocukluğunu bildiğim için detay sormayacağım.
Zaten bugün soruları sen sormayacaksın Sitarecim. Ben soracağım. Ve hatta şöyle yapacağız. Ben soruları soracağım, sen cevaplayacaksın. Eğer cevaplarını beğenirsen belki de bir iki soru senin sormana izin verebilirim. Belki.
Bu ne özgüven. Ama sadece sorularını merak ettiğim için evet dinliyorum. Buyur sor.
Türkan bombasından sonra aslında soracak çok soru var ama en can alıcı olanından başlıyorum. Çocuk kim?
Nasıl?
Yapma Sitare. Doğurduğum çocuktan bahsediyorum. Hani şu cinsiyeti bir gün kız bir gün erkek olan gizemli çocuktan. Adı ne?
Sen neden durup dururken doğurduğun çocuğu merak etmeye başladın? Ha daha da saçması benim bunu bildiğimi nereden çıkarıyorsun?
Yapma. Gerçekten şu Türkan olayına kadar ben de meselenin Kadir olduğunu düşünüyordum. Hatta yani Sitare'nin Kadir gibi birinden nasıl bir beklentisi olabilir diye düşünüyordum ama... Türkan'dan sonra meselenin Kadir değil, çocuk olduğunu anladım.
Einstein. <laughs> Yani bu ani zeka patlaması gerçekten beni ürküttü. Korktum senden. Ama biliyor musun haklısın. Türkan benim de biraz kafamı açtı. Şeye takıldım mesela. Sen onlardan saf aşık Kadir başına bela olmasın diye kaçıyorsun. Makul bir sebep, okey. Peki Türkan senden neden kaçıyor? Ne olacak ki yıllar sonra ortaya çıkmış olsan? Yani reşit olan çocuğun velayetinin peşine mi düşeceksin? <laughs> Sanki çok umundaymış gibi. Yani cinsiyetini bile bilmediğin çocuğun peşine düşeceksin diye mi Türkan senden kaçıyor yani?
Belki de çocuk babasının adi bir tecavüzcü olduğunu öğrenmesin diye korkuyordur ha?
Ha şu evet tecavüz hikayesi. Ya ben bile Kadir'i az çok tanıyan biri olarak bir saniye bile inanmadım bu yalana. Ama çocuk babasına değil, kendisine bir gün bile annelik yapmamış bir yabancıya inanacak öyle mi?
Vallahi Sitarecim, senin bana inanıp inanmaman hiç umurumda değil.
Ay hadi artık şu inanmazsan inanma çocukluğunu bırakalım. Tek soru, tek cevap Meloş. Türkan senden neden korkuyor?